Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Jokerr. Bugün yeni bir videoda beraberiz. Bugün Escaping the Prison mı Prison onu oynuyoruz. Hapishaneden kaçış. Bakalım ne olacak. Yani umarım bir şeyler olur. Aha. Aha.
Oh, you. You're free to go.
Ne oluyor lan?
<laughs> Not really, but you've got a package.
Gülme gülme gülme. Aha, bize paket gelmiş.
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What? Yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job. <laughs> I don't want to lose my job. <laughs> See you around. Free to go.
Bakalım ne var içinde.
Thought that was pretty good.
Ana doğum günümmüş lan, pasta gelmiş ya. Ne oldu lan? Oha. Amına koydum ben buranın. Roket atıyorum, al.
What?
Ya sokarım ya. <laughs> Abi. O neydi ya? Ne olsun ne olsun ne olsun. Ne yapak? Energy drink yapalım. Nereye drink? Drink drink drink. Oha. Ne oldu lan? <laughs> Abi. <laughs> Hapishaneden kaçıyoruz. Abi adamı çöpe attık ya lan. Abi tam bir şerefsiz adamın yemeğini ekmeğini aldık lan. Aha, çıktık sonunda. Abi kalp krizinden öldük. Kalp krizi geçirdik. Ne yapalım? Fire diyelim.
Ah.
Ne yapalım? Pencere en iyisi. Pencereyi açalım. Aynen, pencereden kaçalım biz en iyisi. Ananı. Abi ya ben unuttum ya burayı. Aç aç aç. Kapıyı aç, kapıyı. Kapı kapı. <coughs> Aç aç aç. Ne oldu lan? Aa, soktum.
Polis öldürdüm lan.
Hey, he's escaping.
Yalan söylüyor. He's no escaping. Ben kaçmadım. Bak yemin ederim ben kaçmadım ya. Chair belt of grenades. Grenade atalım.
Yo, check yourself.
Amına
What the?
What? Abi what the dedi gitti adam. Kapıyı şey kullanalım. Kaç lan. Ne tarafa gidelim? Bu tarafa gidelim. Aha. Jetpack'le uçalım lan. Ne oluyor lan?
Now look, you're back.
Abi. Oradan başka bir şeyle uçacağız. Plungers diyelim. <laughs> Abi nasıl iniyor lan oradan? Oha lan bitirdik lan. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.